Yılmaz Erdoğan'dan İnci Taneleri'nin ilk bölümünü seyrettik. Maalesef pavyonda dans eden kız filan gibi saçma bir lansmanla öne çıkarılmıştı. Ama tabii ki ben evvel emirde şunu söyleyeyim. Yılmaz Erdoğan'ın imza attığı, yazdığı, oynadığı hiçbir işin ben çok kötü izlenmeyecek derecede olacağını düşünmüyorum, ihtimal vermiyorum. İnci Taneleriyle ilgili de kesinlikle e, izlenebilecek, zevkle takip edilebilecek bir iş olduğunu söyleyebilirim. Ama uzun ömürlü olur mu, ne olur ne biter? O anlamda tabii bu ekran adamlarının kriterleriyle benim görüşlerim pek uzlaşmadığı için çok böyle okkalı bir tahminde, bir iddiada bulunamayacağım. Sadece bana garip gelen tarafları oldu. Biliyorsunuz bu dizi filmcilikte şöyle bir numara vardır. Biraz iddialı, şaşalı başlanır. Özellikle bizim yerli diziler, malumunuz yani bizim milli sporumuz kurnazlık olduğu için ilk dört bölüm acayip böyle paraya kıyılır. Dekorlar yapılır, bin tane mekan, baba oyuncular girer çıkar, bir şeyler olur filan, arabalar, uçaklar, helikopterler, savaş gemileri, füzeler filan. Beşinci bölüm artık tamam, hikaye oturdu, seyirci sevdi denilerek işte yavaş yavaş bütçe kısılır, hatta hızlı bir şekilde kısılır icabında. Çünkü artık o sempati oluşmuştur. Seyirci e, diziyi, hikayeleri takip etmeye, karakterlerle özdeşlik kurmaya, Ahmet'in başına ne gelecek, Ayşe ile işte evlenecek mi filan gibi takiplere başlamıştır. Fakat İnci Tanelerinde biz e, son derece mütevazi bir prodüksiyon görüyoruz. Paralel hikaye de yok. O da ayrı bir tuhaflık. Yani hem böyle iddialı bir işler olmuyor. Pavyon dansı var, evet. Muhteşem prodüksiyon olarak o var. <laughs> Ama onun dışında pek böyle bir hani arabalar, uçaklar, işte binalar patlıyor, dinozorlar geliyor filan gibi bir durum yok. Hem de sadece Yılmaz Baba'yı izliyoruz. Hani yan hikayeler vardır. Bu Asmalı Konağın işte mutfak e, <laughs> kavramıyla hayatımıza giren. Bir yandan başrolümüz, baş karakterimiz. Benim burama bir şey mi yapıştı ya? Hep bu çekimlerde aksilik olur ya, kapı çalar, bir şey olur filan. Şimdi de sanki gözüme bir şey yapıştı. Hastalık tekrarladı. Gözünüz aydın, bir daha hastayım. Olsun, yılmıyoruz. Ee, biz bir şey yapalım dedik mi hayat cebinde ne varsa şöyle bir mani e, babında masaya tezgaha saçı veriyor. Gelsin hayat bildiği gibi. Hadi bakalım, ölmüyor aman bey falan. Neyse, o kadar abartmayayım. Sevgili hayat, lütfen bana biraz acı. Efendim, Bu mutfak olayı yani işte baş kahramanımız Ahmet'le Ayşe vardır. Hatta onlar da her zaman beraber değillerdir. Bir taraftan da Ali, Veli, Fatma, Hüseyin şu bu vardır. Hani onların da bir mevzuları olur ya da işte Orçun'la Oytunç falan her neyse. Bunları da takip ederiz bir taraftan. Pelin olabilir değil mi? Burada sadece Yılmaz Baba ileyiz. Baba işte hapisten çıkıyor. Efendim şeye gidiyor bir <coughs> affedersiniz bir arkadaşına gidiyor. Arkadaşıyla görüşüyor. Bir daha aynı arkadaşıyla görüşüyor. Muhteşem oyuncumuz yani kitapsız ilim olmaz, Ahmet Tarık Tekçe'siz film olmaz. Bizim babalar kuşağının lafları. Bunu artık Güven Kıraç'sız film olmaz. Ee, yan rol olarak işte başrol olarak Haluk, Halukcuğumsuz film olmaz. Rıza e, kardeşimiz ikinci bölümde geliyor. Merak etmeyin. Hani hafazan Allah Rıza yok mu falan. O da var. Türkiye'de herkes oyuncu. Sokakta önümü kesiyorlar. Abi ben de oyuncu olacağım falan. Daha da olma peşinde yani vatandaş. Ama beş tane on tane adam bellemişler. Her filmde her dizide onlar var. Hayırlısı vardır büyüklerimizin bir bildiği. Efendicağızıma söyleyeyim. Bu Güven Kıraç'la görüşüyor. Bir daha görüşüyor Yılmaz babamız. Ondan sonra bir otele yerleşiyor. Bir daha yerleşiyor aynı otele böyle iyice yerleşiyor falan. Otelde bir iki lavuk var işte onlarla şey yapıyor filan. Bir daha şey yapıyor. Bir daha onlarla şey yapıyor falan. Kız var. Pavyon dansı. Yani dünya sinemalarının en inanılmaz hadiselerinden fenomen bir vakıa olarak pavyon dansı yapan Kıbrıslı ablamız var. Onunla şey yapıyorlar, görüşüyorlar. Bir daha görüşüyorlar. Ya bir, bir daha görüşüyorlar. Hadi bakalım. Sizi mi kıracağım ya? Bir, bir, bir daha görüşüyorlar. Ee, pavyona bile gidiyorlar. Allah düşürmesin. Efendim artık ne diyelim ya da ne mutlu mu diyelim. Bu ne pavyonmuş ya. Ya Türk sineması ya da diziciliği fark etmez yani. Bunun biz Yeşilçam'ını da biliyoruz Nasrettin Hoca'nın dediği gibi. Biz senin gençliğini de biliriz. Belli şeylerden çıkamadı ya. Yani Hollywood'da zombi. Bunlarda da pavyon bilmem ne. Genel evden kız çıkartmalar. Bu, bu işleri bir geçemedik yani. Kan davası, bir ara kan davası hastalıkları vardı. Kan davası, kan davası. Ha, bunlar toplumun hakikatleri midir? Eyvallah. Ama yani hep aynı açıdan, aynı şekilde ele alarak, aynı tiplemelerle, aynı oyuncularla değil mi? Yıllarca bunu kakaladılar bize. Pavyonda kız var falan. Neyse. Yine Yılmazcığımı görüyoruz. Ee, şeye gidiyor. Ne o?
Ders ders. Hoca ya bu. Ee, de özel ders vermeye gidiyor. Orada da bir hatunlar var falan, bir olaylar. Aşksız olmaz hocam. Aşksız olur mu? Dizi dediğin, film dediğin aşksız. Lütfen. Lütfen. Sonra bir daha gidiyor falan. Ya mesela hani akıl vermek bana mı düştü bunlar, koskoca filmci, dizici, televizyoncu adam ama işte insanın aklına geliveriyor yani, ne yapacaksın? Şey yapmayla şey olmaz ki demişler. Neydi o? Torba büzü, o ağızdı galiba. Neyse. Ya mesela bu vatandaşların biz Yılmaz Baba olmadan da bazı hikayelerini görelim. Değil mi? Kaldı ki bu birinci bölüm biraz şaşalı olsun. Oradan Ali gelsin, buradan Veli gelsin, oradan biri çıksın. Vay be bu kim falan. Aa şu hikayeyi de takip edeceğiz demek ki. Vay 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 falan. Mardin, değil mi? Mardinsiz dizi o. Mardin'de bir şeyler olsun mesela. Ne bileyim Amerika olur, New York. Ha, New York hiç görmüyoruz ya biz normalde filmlerde. Türk filmlerine koyalım baba, New York olabilir. Falan hiç yok. Sanki Yılmaz abimin buraya GoPro'yu takmışlar. Hani <laughs> kamera onunla gidiyor gibi böyle shoot 'em up oynuyoruz gibi. Biz Yılmaz'sız yapamıyoruz İnci Tanelerinde. Ya bir rahatsızlığım yok benim. Görelim, özledik. yirmi yıldır yokmuş ekranda. Var da yani dizi olarak mı yokmuş işte, neyse falan. Güldür güldürü seven dikendir dikenine katlanır. Güldür değil de ve bunlarınki neydi ayol? Mutfak bilmem nesi, neyse işte. Ondan sonra babayı izliyoruz full. Hani Yılmaz Erdoğan'sız olmayan İnci Taneleri. Yılmaz Erdoğan'dan değil de <laughs> Yılmaz Taneleri İnci Erdoğan ee, gibi bir şey. Hayırlı olsun vatana millete. Güzel. Yani Yılmaz Erdoğan'ın o kendine özgü bir e, mizahımsılı böyle bir şeyi vardır. E, aklı vardır, dili vardır, yaklaşımı vardır. E, bu aslında tabii başlangıçta biraz hani bu tür çocukların Yılmaz Erdoğan gibi, belki benim gibi, hani ben de o kadar büyük adamım demek istemiyorum da, o frekansların minnoşçuğu olarak mesela çocukluktan beri bu isteyerek yapılan bir şey değil yani. O toplumsal bazı düttürüler bir garip gelir filan. Ufak bir asilikler. Ben uslu bir çocuktum ama bir taraftan da bir, bir karşı çıkmacılık vardı. O anlamda özdeşleştiriyorum. Fakat bu daha sonra bir hayat hep böyle ya, bir şeyi alıyor başka bir şeye dönüştürüyor. Bir tür entropi gibi durumlar hep ortaya çıkıyor ya. Bunda da e, o artık sizin bir kişiliğiniz, bir cazibeniz olmaya başlıyor. Bu defa ona çalışmaya başlıyorsunuz. Bunu bol bol görüyoruz İnci Tanelerinde de. Yani var, biliyorsunuz Yılmaz Erdoğan tanımadığınız adam değil ya işte. Ne haber abi diyor mesela. Haberciliği bıraktım diyor falan.
Hani bunun rezalet versiyonu Sunay Akın işte. <laughs> onun, onun biraz aklı başında versiyonunu düşünün. Kelimelerle oynamak. E, milletin böyle diline pelesenk olmuş tabirlerin e, ıstılahını bırakıp da lügat manalarını sorgulamak. Hani ne haber derken haberleri veriyorum gibi bir haber değildir o, değil mi aslında? Nasılsın demektir. Istılah dediğim o yani. Ama bunun lügat manası haber. Hmm, acaba başbakan ne dedi falan. Hep böyle e, yaklaşımları vardır biliyorsunuz e, Sayın Erdoğan'ın. Burada da yine o numaraları bol bol yapıyor filan. E, böyle espri yapmadan espri yapıyormuş gibiler. Hani kolay mı olacak? Bilmem. Zor mu olacak? Ha? Ya yoksa kolay mı olacak? Falanlar o böyle hani ulan galiba espri yaptı gibiler. Bu işler var. Bakalım Allah tamamını erdirsin. Ee, ikinci bölümde Rıza geliyor. Merak etmeyin, rızasız değiliz. Rızasız bahçenin gülü derilmez. Rızasız dizinin reytingi sorulmaz. Yani bunları biz Neşet Baba'dan hep öğrendik. Belki Neşet de girer araya çünkü şiir mihir okuyor. Bak büyük cesarete. Yani ekranda dizi, prime time dizi yapıyorsun. Zaten gündüz kuşağına yapacak değil yani Yılmaz Baba. Prime time'da full kendisi. Zengin bir prodüksiyon yok. Ya lüks arabasız, jipsiz dizi olur mu ya? Türk dizisi olur mu? Jip yok, villa yok mu? Villa var mıydı ya? Güven Kıraçlar villada mı oturuyordu? Bilmiyorum yani, köşk möşk, boğaz falan pek o işler yok gibime geldi. Ben mi kaçırdım acaba? Ee, şey yapamayacağım. Reklamın çünkü çok cılkı çıkmadı yani. Bayağı bir reklamsız gitti mesela. Kanal D'ye bravo. Buradan tebriklerimi sunuyorum. Efendim, e, büyük cesaret. Şiirler okumalar. Bir değil, iki değil. Yani bayağı okuyor bu. Demek ki e, bir tür bu sadece küstah cesaret olarak görmüyorum. Kendiyle barışık ya da kendini bilme mi diyelim. Barışmayla ilgili bir derdi yoktur da belki. Kendini bilmek, yani insanlar beni böyle sevdi. Bangır bangır İstiklal Caddelerinde mağazalar benim şiirlerimi değil mi? Şey yaptılar. Çaldılar diyeceğim, bir garip olacak da yani playlediler yani. Oynattılar. Neyse o işte. Yayınladılar diyelim. Ee, otlu peynir kokusuydu babam falan filan işleri oldu. Dolayısıyla insanlar beni böyle sevdi, böyle benimsedi. Bağrına bastı hatta. Ee, e ben bu tripleri bırakmayayım ya bunu. Mesela bir demet tiyatroda hatırladığım kadarıyla pek öyle bir şey yoktu. Ama baba şimdi demiş ki ya biz şiir adamıyız, şairiz falan, kayıp kentin yakışıklısıyız falan. Şiir triplerine giriyor. Ee, iki hatunla birden bir aşk vaziyetleri olacak gibi.
Çok böyle ben beklemezdim. Biraz kavga dövüşlere bulaşıyor. Biraz böyle tokat manyağı yapacak mı milleti, bakalım ne olacak. Yolu açık olsun tabii ki. Ee, güzel olmasını isteriz. O yayından kalkarsa benim dizim girecek değil. Ee, ama hani bazen daha fare doğurur gibi oluyor ya, ya da böyle ne bileyim işte insan bir hicvedesin, bir maytap geçesin de gelmiyor değil yani, ama bir taraftan da hiç kimsenin kötülüğünü istemem. Yılmaz Erdoğan'ı hiç istemem. Dediğim gibi her zaman ben onun işlerini vasat üzeri görür ve öyle beklerim yani. En kötü ihtimal vasatın üstünde olur. İzlenmeyecek bir işi olmaz diye düşünüyorum. Dolayısıyla iyi şanslar sizlere de, iyi seyirler diliyorum. Bu hafta İnci Taneleri'nin ikinci bölümünde Kanal D'de buluşalım diyeceğim. Ben orada değilim ama yani ben de evde izlerken o anlamda buluşalım. Hani sevgilim e, şu an Dolunay'a bakıyorum. Sen de bakıyor musun gibi gibi mesela tripler.